Ciltteki pütürlük kese yapmama rağmen gitmiyor. Ne yapabilirim pürüzsüzlük için? Saçlarınıza maske olarak ne kullanıyorsunuz? Genç Nurbilen'e güzellik tavsiyeniz ne olurdu? Yani bu ne kadar güzel bir soru. Herkese merhaba. Hepsiburada'yla gerçekleştirdiğimiz güzellik sohbetlerine hoş geldiniz. Bu hafta daha önce başladığımız soru cevap serisinin ikinci videosunu çekeceğiz. Bu sabah sizden bana güzellik ve bakımla ilgili merak ettiğiniz soruları sormanızı istedim. Gelen sorulara şimdi beraber bakacağız ve hızlıca Uğur'un müsaade ettiği süre içerisinde elimden geldiği kadar çok soruya cevap vermeye çalışacağım. Hemen başlıyorum vakit kaybetmeden. Gelen soruları şuradan bakalım. Evet. Ee, okuyabildiklerimi okuyacağım. Seçmemeye çalışıyorum. Ee, konu olarak daha doğrusu güzellik ve bakımla ilgili olanları seçmeye çalışıyorum. E, ciltteki pütürlük kese yapmama rağmen gitmiyor. Ne yapabilirim pürüzsüzlük için? Yüzünüze kese yapmayın. Eğer yüzünüzde pütür dediğiniz, e, elinizi sürdüğünüzde kuruluk gibi ele gelen bir yapı varsa muhtemelen cildiniz kurudur ve bu aslında kese yapılmayacak, e, hiçbirine yapılmaz ama kuru ve hassas ciltler keseyi hiç sevmezler. Cildinizin üzerini e, zımparalayarak düzeltemezsiniz. Onu iyi nemlendirmeniz gerek. Burada kullandığınız nemlendirici biraz daha yoğun olabilir. Lütfen kese yapmayın. yirmi ikili yaşlarda karbon peeling gibi e, işlemler zararlı olur mu? Aslında yirmi iki yaş çok güzel bir yaş ve e, tam doğru bir soru diyebilirim buna. Karbon peeling doğru bir işlem. Çünkü cildin çok yağlı olduğu, sivilceye ve gözeneğe çok yatkın olduğu bir dönem. Çünkü e, cildimiz yağlı, hormonlar fazla çalışıyor. Bu yüzden de yağ bezleri daha hızlı çalışıyor. E, yirmili yaşlarda karbon peeling evet yapılabilir. Çok da fayda görürsünüz. Vakumlu cilt bakımları yapılabilir ama onun dışında e, diğer işlemler zararlı olmamakla beraber gereksiz olur ve cildinizi belki de yıpratır. Saçlarınıza maske olarak ne kullanıyorsunuz? E, saçlarıma çok uzun zamandır ve her hafta olma, olmak suretiyle Hindistan cevizi yağı kullanıyorum. E, akşamdan sürüyorum. E, çok cıvık cıvık yapmıyorum. Dipten uca kadar sürüyorum. Sabah kalktığımda da yıkıyorum. Bana çok faydası oluyor. Bütün cilt tiplerine çok faydası olduğunu düşünüyorum. Maske olarak Hindistan cevizi yağı kullanabilirsiniz. otuz beş yaşındayım. Hala ayda bir iki sivilce çıkıyor. Normal mi? E, ayda bir iki sivilce bence çok normal ama yetişkin sivilcesi dediğimiz otuzlu yaşlarda olan bir sivilcelenme problemi de aslında yok değil. Eğer devam eden kronik olduğunu düşündüğünüz ve Yeme içme düzeninizin değişmediği, uyku düzeninizin değişmediği, kullandığınız ürünlerin değişmediği, yani çevresel faktörlerin değişmediğine emin olduğunuz ve tekrar eden sivilceniz varsa mutlaka bir dermatoloğa görünmek gerek. Ama ayda bir sivilce bence makuldür. Ee, benim için normal. Genç Nurbilen'e güzellik tavsiyeniz ne olurdu? Yani bu ne kadar güzel bir soru. Ee, herhalde gençliğimde kullandığım kadar çok ürün e, kullanmamayı tavsiye ederdim kendime. Gerçi benimki tabii mesleki bir şeydi e, ve çok da hevesliydim. Çok ürün kullandım, çok ürün denedim. E, bunun aslında zaman içinde derimin bariyerini güç, güçsüzleştirdiğiyle ilgili problemler de yaşadım. Bu yüzden daha az ürün, daha az makyaj e, ve herhalde kendime daha az uğraşmak olurdu diyebilirim tavsiye olarak. Pahalı kremler yerine e, dolgu, e, toksin yaptırsak ve ucuz ürün kullansak olur mu? Aslında pahalı ürünlerin daha iyi, ucuz ürünlerin daha kötü veya işe yaramaz olduğu ile ilgili bir doğru yok. Hatta bunun böyle olmadığını sık sık söylüyoruz. Bu yüzden pahalı kremler ve ucuz kremleri biraz daha içerik açısından değerlendirmek lazım. E, hiçbir ürün, dışarıdan sürülen hiçbir şey e, enjeksiyonla yaptığı, yapılan işlemlerin yerini tutmaz. E, çünkü aslında toksin dediğimiz kırışıklıkları neredeyse tamamen ortadan kaldırır. Ama kremler o, o bölgeleri göz çevresini nemli tutarak daha yavaş aslında kırışmasını ve daha dolgun görünmesini sağlar. Bu yüzden e, ürün kullanmaya devam edeceğiz. İçeriklere dikkat edeceğiz. C vitaminleri, antioksidanlar, cildimizi besleyen içerikler özellikle olgun ciltlerde otuz beş yaşından sonra çok önemli. Ama çok ihtiyaç hissediyorsak medikal destek de alabiliriz. E, Birinden birini tercih etmek gerekirse diye bir soru sorarsanız ben edemem. İkisinden de az az ve gerektiği kadar diyebilirim. Ee, vücut için nemlendirici kullanıyor musunuz? Ee, tabii ki kullanıyorum. Aslında bu en sık yaptığımız hatalardan biri. Nemlendiriciyi yüzümüze sürdükten sonra boynumuza ve dekolte bölgesine sürmemek. Ve aslında her banyodan sonra, ben her gün sabah mutlaka sürüyorum banyodan sonra, bütün vücudunuza nemlendirici sürmelisiniz. E, bu çok önemli. Bunun için su içmek de çok önemli. Bunun için çok sıcak suyla duş almamak da çok önemli. Çünkü aslında sıcak suyla duş aldığınız zaman cildinin nemini kaybediyorsunuz. Daha soğuğa yakın suyla duş almak gerekiyor. Ve mutlaka nemlendirici kullanmak gerekiyor. Ee, bakıyorum. Ee, yanağımda çok yoğun gözenekler var. Ne yapabilirim? Yanak bölgesi gözenekli bir bölgedir. Benim cildim de gözenekli. Yakından baktığınızda göreceksiniz. Hatta yakın fotoğraf koyduğumda çok mesaj geliyor. Aa Nur Hanım, sizin, göz, sizin de yüzünüz gözenekliymiş diye. E, gözeneksiz bir cilt yok. Aslında gözenekli cilt her zaman söylediğim gibi kalındır, bariyeri daha sağlamdır ve daha zor kırışır. Bu yüzden çok gözenekliyim diye aslında şikayet etmek yerine bunun biraz faydalı tarafını görmek lazım. Ama gerçekten hiç fondöten süremeyecek kadar Bütün highlight sürdüğünüzde bütün çukurların tek tek belli olduğu kadar fazla gözenekliyse cildiniz, sıkılaşmaya evet ihtiyacı var. Bunu sıkılaştıran ürünlerin içerisinde mutlaka antioksidanlar, C vitaminleri aramanız gerekiyor. Çünkü bunlar cildi sıkılaştıran içerikler. Belki cilt bakım rutininize bir serum ekleyebilirsiniz. Ee, ve aslında bu yağı dengeleyebilirsiniz böylece. Dışarıdan destek almak gerekirse de biraz önce bahsettiğim karbon peeling iyi bir seçenek olacaktır. Yüzdeki e, tüylere lazer önerir misiniz? Hayır, hiç önermem. Ee, daha doğrusu ortadan kaldırmaya yönelik bir lazer işlemi önermem. Yüz için önerebileceğim tek lazer rengini sarartan Q-switch lazer olacaktır. Ee, ben de zaten onu kullanıyorum şu anda. Kendim de onu yapıyorum ve sürekli tavsiye ediyorum. Kaç dakikadayız Uğur? Vaktimiz var mı? Son soru mu? Son soru, bir dakika. Birkaç tane hızlıca cevap vereceğim. Ee, cildin ışıl ışıl görünmesi için hangi ürünü kullanmalıyız? Gerçekten cildin ışıl ışıl görünmesi için tek bir ürün var dersem size yalan söylemiş olurum. Bu çok bir bütün. Beslenmeyle ilgili, tabii ki ürünlerle ilgili, doğru fondötenle, doğru makyajla ilgili, kendinizi iyi hissetmenizle ilgili. Aslında bir önceki videolara dönüp bakarsanız özellikle ikinci ve üçüncü videodaydı sanırım. Bu içeriklerden çok yoğun bahsettik. Mutlaka fayda göreceksiniz. Cilt lekesi için kozmelan önerir misiniz? Evet, kozmelan benim çok sevdiğim bir işlemdir. Zaten leke konusunu anlattığımda da bundan enzim peeling olarak çok uzun bahsettim. Ee, en iyi sonuç aldığım işlemlerden biriydi. Ee, kaş alırken göz üstü derisini sarkıtmayacak işlem nedir? Ağda mı, cımbız mı, ip mi? Ee, ağda ve ip lütfen kullanmayın. Ee, sadece cımbız. Bir tane daha alayım mı? Bitti mi? Son soru. Tamam, bir tane daha şöyle bakıyorum. Faydası olacak. Sivilceli cilt bakımı nasıl olmalıdır? Ee, zor bir soru seçtim. Daha uzun bir soru. Uğur kaşını gözünü <laughs> kaldırıyor. Şu anda sivilceli cilt bakımı önemlidir. Ama önemli olan sivilceli olan cildi mutlaka bir uzmana, bir dermatoloğa danışmaktır. Çünkü tekrar eden, kronik olan sivilce mutlaka tedavi edilmelidir. Sürekli sivilcelenen hiçbir cilde dışarıdan bir şey sürerek, müdahale ederek sivilceleri ortadan, ortadan kaldıramayız. Ama kullandığımız içeriklerdeki kullandığımız ürünlerdeki içerikler çok yağlı olmaması, cildi çok fazla tahriş etmemek, sivilceyi kapatacağım diye çok yoğun fondöten kullanmamak ve temiz tutmak. Ama en önemlisi sadece akşamları temizlemek. Çünkü sabah kalktığınızda hem sabah hem akşam temizleyici kullandığınız zaman cildiniz yağını kaybettiğini düşünerek daha da yağlanır ve daha da sivilcelenir. Ee, bu videoda da bu, bu konuda da as, bu konuyla ilgili de aslında önceki videolarda galiba birinci videoda bahsettik. Sivilceli ciltlerin, daha doğrusu yağlı sivilce yatkın ciltlerin nasıl ürünler kullanması gerektiği. Sivilceli cilt gerçekten kendine uygun ürünü bulacak, çok fazla makyaj yapmayacak, çok iyi temizleyecek ve mutlaka bir dermatoloğa gidecek.
Ee, soru cevaplar gerçekten ben de çok e, keyif alıyorum. Çok fazla soru geliyor. Bu yüzden e, her devam eden dördüncü videoyu soru cevap olarak devam etmeye e, çalışıyorum. Belki biraz daha uzun tutabiliriz eğer e, sıkılmıyorsanız. E, bu yüzden bu videonun altına yorum bırakırsanız uzun muydu, kısa mıydı, daha fazla soru cevaplamamı isterseniz belki bir sonrakini buna göre genişletebiliriz. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Hoşça kalın.